Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte popcorn bebek battaniyesi yapacağız. Modelini göstereceğim size. O yüzden bu şekilde küçük olarak yaptım, hazırladım ve yapımını sizlerle paylaşacağım. Birlikte yapacağız. İpim eğer rengini beğendiyseniz ipimin numarasını vermek istiyorum. Nako Elite Baby 106'ya 25, tığ numaram da 3,5 arkadaşlar. Siz istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. İsterseniz birebir ölçülerinde, isterseniz 90'a 90 santim yapabilirsiniz. Ölçülerini size bırakıyorum. O yüzden istediğiniz ölçüde zincir çekebilirsiniz. Dördün ve katları olarak çekerseniz denk geleceğini düşünüyorum. İsterseniz yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben istediğim uzunluğa gelene kadar zincirimi çektim. Siz de battaniyenizin ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsanız o kadar zincir çekebilirsiniz. İsterseniz daha önce başlama şekillerim vardı, o şekilde de başlayabilirsiniz. Şimdi zincirimde 1 ve 2 tane üstünü doladım. 1 2 tane bıraktım ve üçüncüye battım. Bir tane trabzanımı yaptım. Sonra diğerini bir tane daha trabzan. Yani bu sıramızı bu şekilde trabzan yaparaktan devam ediyoruz. Yani ilk sıramız trabzan olarak devam edecek arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanımızı tamamlayalım. Evet, ilk sıra trabzanımı yaptım ve bir tane zincir çektim, geriye döndüm. Şurada zincir çektiğimin dibine bir tane sık iğnemi yaptım. Üstünü doladım. Bir sonrakine 3 defa da çıktım. Pardon, 2 defa da çıktım. Üstünü doladım ve 1 2 defa da çıktım. Arkadaşlar hepsini çıkmıyorum. Tığımda bekletiyorum. Üstünü doladım. 1 2 defa da çıktım. Bu şekilde 5 tane yapacağız. 2, 4, 5 tane oldu. Hepsini birden çıkarıyorum. Bir tane zincir çektim ve dibine battım. Bir tane sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine bir tane daha sık iğne yapıyorum ve 3 tane sık iğne yapıyoruz. Üstünü doladım ve bir sonrakine 2 defa da çıktım. Üstünü doladım ve 2 defa da çıktım. 3 oldu.
4, 5. Hepsini birden çıkıyorum ve bir tane zincir çekiyorum, dibine batıyorum. Tekrar 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Bir sonrakine tekrar 5 tane trabzan yapıyorum ikili çıkarak. 3, 4, 5. Hepsini birden çıktım. Bir zincir çektim, dibine battım. 3 tane yine sık iğne yapmış oluyorum. 2 ve 3. Üstünü doladım ve 5 tane yine trabzanımı yapıyorum. 3, 4, 5. Hepsini birden çıkarıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Dibine battım. 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. Üstünü doladım. Yine 5 tane trabzanımı yapıyorum. İsterseniz arkadaşlar 6 tane yapabilirsiniz. Kendiniz çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ama az olduğunda bu bonbonluğu vermiyor. Çok olduğunda da biraz hani fazla oluyor. Şu şekilde göstereyim. Ama dediğim gibi siz yine de kendiniz bilirsiniz, azaltabilirsiniz. Trabzanları çoğaltabilirsiniz. 3 tane yaptım, tekrar bir tane daha. Yani sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5. Hepsini çıkardım. Bir zincir çektim ve 3 tane sık iğne yapıyorum. Evet, sonunda 3 tane sık iğne yapıyorum. Sonuna arkadaşlar 3 tane sık iğne gelecek şekilde zincirinizi çekin. Şimdi 1, 2 tane zincir çektim, geriye döndüm. Üstünü doladım ve dibine bir tane trabzan yaptım. İkincisini de tekrar trabzan ve üçüncüyü de. Yani bu sıramızı tamamen trabzanla yapıyoruz. Bakın burada 3 tane sık iğne yapmıştım. 3 üstüne 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım sık iğnenin. Sonra burada bir tane ve tekrar 3 tane. Yani mısır patlağının üstüne bir tane ve 3 tane sık iğnenin üstüne de birer tane yapıyoruz. Bu sıramızda Trabzan olarak devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Evet, trabzanımı yaptım sıra sonuna kadar. Bir tane zincir çektim, tekrar geriye döndüm. Arkadaşlar burada bir tane sık iğne yapıp popcornumuzu koymuştuk. Şimdi de 1, 2, 3 tane sık iğnemizi yapıp popcornumuzu koyacağız. 2, 3, 4, 5. Hepsini birden çıkarıyorum. Bir zincir çektim ve tekrar 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde yapmamızın sebebi arkadaşlar şu şekilde kaydırma olsun diye. Yani üst üste olmasın popcornlarımız. Bu şekilde kaydıra kaydıra yani ortasında olsun istediğimiz için. Tekrar üstüne doladım ve 2, 3, 4, 5 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekip 3 tane sık iğne yapıyoruz. Üstünü doladım ve tekrar 5 tane trabzanımızı yapacağız. Arkadaşlar bu sonuna ya bir tane denk gelmesi lazım ya da 3 tane sık iğne denk gelmesi lazım. O şekilde ayarlarsanız daha iyi olur. Yani örneğimizi rahat koyabilmemiz için o da. 3 tane sık iğnemi yaptım ve tekrar trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bir tane zincir çektim ve yine 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Üstünü doladım ve yine 5 tane trabzanımı yaptım. Ve yine 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Yani sıra sonuna kadar bu şekilde yine devam ediyoruz. 3 tane tekrar sık iğnemi yapıyorum.
Tekrar son artık. Burada bir tane sık iğnemiz oldu. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şu şekilde. Ve yine bu sıramızı bir sık iğnenin üstüne bir tane trabzan, popcorn'umun üstüne bir tane trabzan ve 3 tane sık iğnemin üstüne trabzan yapıyorum birer tane. Bu şekilde devam edeceğiz bu sıramızı da. Evet, trabzanlarımı bitirdim. Bir tane zincir çektim, geriye döndüm. Burada arkadaşlar bir tane sık iğne ile başlamıştık. Burada 3 tane sık iğne başlamıştık. Şimdi tekrar 1'e dönüyoruz. Bir tane sık iğnemizi yaptık. 1, 2 defa da çıktık. Buraya mısır patlağımızı yapıyoruz. Şaşırdım arkadaşlar, kusura bakmayın. 5 tane yaptım. 3 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane sık iğnemi yaptım. Yine 5 tane trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çektim ve tekrar 3 tane bu şekilde sık iğnemi yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da bir tane sık iğne ile başladık. 3 tane, sonra tekrar bir tane üstünü yaptığımızda tekrar 3 tane, 3 1 diyerekten devam edeceğiz ve görünümü bu şekilde olacak. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edelim. Sonunu yine 3 tane sık iğnemiz geldi ve 1 2 tane zincir çektim. Tekrar geriye döndüm ve bu sıramızı trabzan olarak devam edeceğiz. Arkadaşlar popcorn battaniye örneğimiz bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.